16 Nisan Pazar günü gerçekleşecek olan seçimlerde oy kullanmak isteyen engelli, hasta ve evde bakım hizmeti alan vatandaşlar İl Sağlık Müdürlüğü tarafından oy kullanacakları alanlara götürülecek. Oy kullanabilmek için hizmet isteyen vatandaşlar 444 38 33 81 nolu telefona taleplerini ileterek bu imkandan faydalanabilecek. Geçtiğimiz yıllardaki yerel ve genel seçimlerde Düzce'de yatalak ve engelli vatandaşların oy kullanabilmesi için İl Sağlık Müdürlüğü uygulama gerçekleştirmiş, il genelinde birçok ambulans görevlendirilmişti. Ambulanslarla evlerinden alınan vatandaşlar sandık başına getirilerek oy kullanmışlardı. Ancak bu uygulama oy kullanacak her engelli için geçerli olmayacak. İl Seçim Kurulu'na oy kullanmak için başvuru yapmayan vatandaşlar bu hizmetten yararlanamayacak. Bu vatandaşlar yakınlarının yardımı ile okullarda kurulan sandıklara gidip oy kullanabilecek.